Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Bugün konumuz çocuk ve yalanlar. Evet, en kolayı sanırım bir başkasının yaptıklarını büyütmek ve ya da kendi hatalarımızı daha küçük göstermek ve mantığa büründürmek. Şimdi biz çocuklarda yalan dediğimiz zaman 3, 4, 5, 6, 7 yaşlarında çocuk palavraları olarak değerlendiririz. Çocuk hayalleri olarak değerlendiririz ama yalan olarak değerlendirmeyiz. Çünkü yalan dünyasıyla beraber ya da hayal dünyasıyla beraber çocuklar gerçek yaşamı sınarlar. Bununla ilgili aslında çok çarpıcı örnekler de vardır. Hans Luger'in kitaplarını okursanız, kendisi biliyorsunuz psikanalist, öğretmen kökenli bir psikanalist ve vaka incelemeleri üzerinde yoğunlaşıyor kendisi. Çocuk Yalanları kitabında da bu örnek mevcut. Aslında bazen bu çocuk hayalleri çok tehlikeli bir boyuta gelebiliyor. Bundan bir örnek vermiş Hans Luger. Bir kasabada meydana geliyor olaylar. Çocuklar oyun oynarken, işte evcilikler, arabacılık falan oynarken annelerin sohbetlerine kulak misafiri oluyorlar. Anneler işte kasabanın doktoru hakkında dedikodu yapıyor. Çocuklar da kendi aralarında işte bu olayları birbirlerine anlatıyorlar. Çocuk hayalleri de içine eklenerek kocaman bir skandal haline geliyor. Doktor tutuklanıyor. Tutuklanma nedeni de çocuk katili olması ve öldürdüğü çocukların cesetlerini de kendi kliniğin bahçesine gömmesi. Tabii kliniğin bahçesinde açılmadık delik bırakılmıyor, mezar bırakılmıyor ama tabii ki öyle bir olay olmadığı için de ceset bulunamıyor. Yani çocuğun bunu böyle bir doktorun çocuğu olsa çocuğunu da öldürür diye bir anneler aralarında söyleşiyorlar, gülüşüyorlar ama çocuklar bunu ne yapıyor? Birbirlerine daha farklı anlatıyorlar. Kulaktan kulağa olay gelişine çocuk katili olarak olay lanse ediliyor ve büyük bir skandala neden oluyor. Doktor tutuklanıyor. Pedagoglar eşliğinde çocuklardan ifade alındığında Hans Luger de var tabii bu ekibin içinde. Anlaşılıyor ki bu bir çocuk hayali skandalı. Tabii birçok yetişkin böyle bir şeyi duyduğunda tabii bu bir çocuk nereden bunu bilecek? Kesin bir yerlerde gördü, şahit oldu diye çocuğa inanıyor. Ama çocuk bunu yetişkinlerden de duymuş olabilir. Bunu unutuyoruz.
Diğer bir husus da vardır. Daha masum bakıyoruz duruma. Bir anne ikinci çocuğunu doğuruyor. Büyük çocuk okuldayken annesinin öldüğünü arkadaşlarına anlatıyor. Tabii biz pedagoglar, biz çocuk gelişimleri pedagoglar, danışmanlar, aile eğitimcileri, öğretmenler bu olayları hep nedenine bakarız. Yani sonuçta ilgilenmeyiz ama birçok insan ya çocuğa besle, büyüt, o kadar eğitim ver, demek ki annesinin ölmesini istiyor gibi bakabilir. Ama biz böyle bakmıyoruz. Bakmadığımız da iyi oluyor. Sonuçlar ne çıkıyor bakalım. Bakıyoruz ki anne yeni doğum yapıyor ve çocuk annesinin sevgisini kaybettiğini düşünüyor. O kaybedilen sevgiyi anne ölümü olarak nitelendiriyor. Kendi hayal dünyasında onun gerçekliği bu. Bu şekilde anlatıyor arkadaşlarına. Aslında bu onun gerçekliği. Yine aynı vaka başka bir çocukta da ne oluyor? Kardeş kıskançlığından dolayı sevginin kaybedildiğini düşünüyor. Aynı sevgiyi dışarıda kendisini acındırarak, işte annesiz çocuk o şefkati arkadaşlarımdan, öğretmenimden, çevremden görebilirim diye anlatıyor. Ve tabii bu daha sonra rehber öğretmenler ve öğretmenlerin, duyarlı öğretmenlerin de sayesiyle bu olaylar düzeliyor. Bir çözüme ulaşılıyor. Yani eğer konu yalancı, niye senin annen ölmedi, niye yalan söylüyorsun gibi yaklaşımlarla olsaydı çok daha farklı boyutlara emin olun ulaşırdı. Şimdi <clears throat> ben konuşmamızın başında dedim ki başkalarının yalanlarını ya da yanlışlarını, hatalarını büyütmek çok kolay ama kendimizinkini görmeyiz hiçbir zaman. Mutlaka mantıklı bir nedeni vardır. Bazen çocukla işbirliği haline girer anne veya baba. Bunu annene söyleme, babana söyleme, onu işte tabağı kırdığımızı anlatma ya da Ayşe teyzenin geldiğini söyleme, filanın aradığını söyleme ya da filan ararsa söyle annem hasta yatıyor, babam işte çarşıya gitti. İşbirliği yapmak ve çocuk şöyle düşünüyor. Ha, bazı durumlarda demek ki küçük kaçamaklar yapılabiliyor. O zaman ben de sıkıntıya girdiğim zaman yapabilirim. Aslında siz onlara bir yöntem öğretmiş oluyorsunuz. Ama aynı yöntemi çocuk kullandığı zaman vay yalancı, bana da mı söylenir bu? Belki sen çocuğun anneannesine, dedesine de söyledin aynısını. Bilemeyiz. Ama sonuçta sen bunu yaparken senin mantıklı nedenlerin vardı. Ama bunu çocuk yaptığı zaman çocuk nankör, yalancı, kişilik bozukluğu olan bir varlık haline geliyor. Yani de bu ne oluyor? Çocuk aslında model alarak da öğreniyor. Tabii biz çocuğumuz yalancı olsun diye öğretmiyoruz. Ama bunun çıkış yolu bu oluyor. Çünkü çocuklarda şu genelleme vardır. Her gördüğü sakallıyı dedesi zannetme.
Sevgili anneler babalar, bir diğer yöntemde polisçilik oynayan anne babalar. Çocuk kavanoza gömülmüştür, çikolatayı yemiştir, suç delilleri üzerindedir ve hemen olay başladığında gidilmez ama olay sonlanır. Söyle bakayım, bir kavanoz çikolatayı kim yedi? Deliller de burada. İtiraf edersen sana kızmayacağım, ceza vermeyeceğim, şunu yapmayacağım, bunu yapmayacağım. Çocuk evet ben yaptım diyor. Tabii ki ilk önce ne diyecek korkusundan öyle bir durumda? Ben yapmadım diye inkar ediyor. Ya vay yalancı, suratında çikolatalar var, sen utanmıyor musun yalan söylemeye deyip dayak yiyen çocuklar ve arkasından ceza. Peki o saate kadar, bütün kavanoz bitene kadar anneye babaya sormak gerekir. Sen neredeydin? Diğer bir uzantısı da ne oluyor? Çocuk itiraf ettiğinde yine dayak yiyor, yine ceza. Bu defa çocuk ne diyor? Demek ki gizlemem gerekiyordu. Evet, yanlış yöntemler uyguluyoruz. Bildiğimiz birkaç tane yöntemi yanlış öğrendiğimiz için yanlış uyguluyoruz. Nereden çıktı bu sözüm? Şimdi onunla ilgili bir örnek vereyim. Bir anne yine bu zamanında saatli çocukların karnını doyurun yöntemini tamamıyla yanlış anlıyor. Bebeğine beslenme süt saatleri koyuyor. Bebek ne kadar ağlasa da o saati gelmeden emzirmiyor bebeğini. Ve daha sonra 2 yaştan sonra, tabii 0-2 yaş arası temel güven duygusu, ileriki yaşlarda başka bir sonuçlarla karşılaştığı zaman ben çocuğum için her şeyi yaptım, dakiktim, şu yaptım, bu yaptım, niye bu oldu? Bir kere bebeklerde öyle saatli emzirme diye işte saat 4 olsun emzireceğim, 4'ten önce emzirmeyeceğim, ne kadar ağlasa da buna alışması gerekir diye bir yöntem yoktur. Ama tabii yöntemi yanlış öğrendiği için anne, daha doğrusu eksik bilgi olarak öğrendiği için onu kendi kafasında farklı şekilde bütünleştirip onu her alanda, her yaş grubuna uyguluyor ve sonuçlar istediği gibi çıkmadığı zaman da yeni yöntemleri, yeni psikolojik yöntemleri, Spinoza'nın zamanında eleştirildiği gibi yeni yöntemleri eleştiriyorlar. Evet, birçok anne baba bana bu akşam kızabilir. Hocam suçlu biz miyiz? Ben sizi suçlamıyorum. Suçlu diye bir şey yoktur. Yani bizim en azından danışmanlık, psikologlar, çocuk gelişimcileri biz insanları suçlamayız. Sadece yanlış yöntem ve tekniklere bakarız. Sonuçlara bakarız. Sonuçları değerlendiririz. Nedenleri değerlendiririz ki gerçek nedenlere inelim ki ileriki problemleri rahat çözebilmek amacıyla öz eleştiri yaparız. Ben size bugün çocukta oluşabilecek yalan nedenlerini söyledim.
10 yaşından sonra çocuklar yavaş yavaş gerçekleri, doğruları ve gerçekleri ayırt ederler. 10 yaşına kadarsa biz çocukta anlatılan böyle çocuk palavraları, çocukhayalleri dediğimiz konuları yalancılık olarak nitelendirmeyiz. 10 yaşından sonra da yine büyük çıkar nedenleri değil, büyük ihtimalle kendisini bazı korkulardan, bazı durumlardan korumak amaçlı yapar çocuk. Mesela çocuk bazı konularda yetersiz olduğunu söyleyemez, itiraf edemez. Onun yerine ondan kaçar, o sorumluluktan kaçar ve onun yerini yalanlarla, yani bizim tabirimizle yalanlarla doldurur. Bunların yerine bunlardan neden kaçtığını, neden böyle bir yönteme başvurduğunu çocuğumuzla irdelemek gerekir. Bunun yoluysa asla ve asla onu ürkütmek, bağırmak, cezalandırmak, korkutarak, dayak, hele dayak atarak değildir. Sevgili dinleyicilerim, ben meslekte 20. yılımı çalışıyorum. Staj da yaptım. Stajlarımı hepsini işin içine sokacak olursak mesleğimin içinde, yani çocuklarla ortalama 24-25 yıldır ilgileniyorum. Ve çeşitli yaş gruplarıyla çalıştım ben. 45 yaşına, 50 yaşına kadar, 3 yaşından 50 yaşına kadar çeşitli gruplarla çalıştım dönem dönem. Ve hiçbir zaman yetişkinlere es geçiyorum. Çalıştığım ergenler veya çocuklarla şiddete başvurmadım. Kendi çocuğumla dahil. Neden? Çünkü şuna inandım. Eğitimde doğru yöntemleri kullandığın zaman şiddete gerek yoktur. Şiddet sadece kişinin kendi zayıflığıdır. Çocuklarımıza eğitimde lütfen ve lütfen şiddet asla göstermeyelim. Bundan önceki videolarımda söylediğim gibi şiddet asla çözüm değil. Ve çocuklarımızı yalana iten nedenleri mutlaka irdelemek gerekir. İrdelemezseniz sadece sonuçlarla uğraşırsınız. Sonuçlarla uğraşmak demek kısır döngü içinde olmak demektir. Nedene inmek gerekir. Gerekirse psikologdan, psikiyatristten, psikanalistten de yardım alınabilir. Bir danışmandan, aile danışmanından yardım alınabilir. Ailecek bir danışmana gidebilir. Ama lütfen çocuklarımıza şiddet uygulamayalım. Bugün akşam sizinle çocuk yalanlarını konuştuk. Umarım sağlıklı, güzel nesiller yetiştiririz. Sevgiyle kalın. İyi akşamlar diliyorum.